Dolayısıyla bu esnaf kardeşlerimizin mağdur olmaması açısından bir an önce Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzün Bismillah, Bismillah.
Korkma, korkma, korkma. Devam et. Burası sallıyor, yok burası sallıyor, normalde sallıyor yani.
Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzün alacağı karotlarla hasar tespit raporunu yapıp Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillah, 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 Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Korkmayın. Korkmayın, korkmayın. Vallahi iyi vurdu. İyi vurdu, korkmayın, korkmayın arkadaşlar. Bir şey. Tamam, tamam, dur, dur, dur. Evet, bunlar normal yani.
Evet.
Kıymetli Elazığlı hemşehrilerim, ekranlarında da depreme yakalandık. Yani bu artçıl şoklara başkanım özür dilerim.
Evet, evet, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Dün televizyon programında hazırlıklı olmamız lazım ama yine bunu döne döne söylüyorum.
Evet,
Ne olursunuz binanız sağlam mı değil mi? O binanın sağlamlığına göre binanıza girin çıkın.
evet,
Sağlamsa yapılacak bir şey yok. Yani bunu artık alışmamız lazım.
amin.
2020 depreminde de bu artçılar bir sene iki sene devam etti.
Evet.
Şimdi bunlar da edecekler yani. Evet başkanım.
Allah yardımcımız olsun diyoruz.
Amin.
Sayın Başkanımız da dediği gibi biraz önceki şeyi gördük. Ben öncelikle böyle bir toplantıyı düzenleyen Sayın İdris Sağlam Başkanıma da teşekkür ediyorum. Hepinizden de Allah razı olsun diyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun başkanım.
Sağ olun.